Değerli Arpaçayırlı hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede Hasbahçe'nin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Burası Erzurum Horasan Arpaçayır Köyü. Erzurum iline yüz on üç kilometre, Horasan ilçesine otuz kilometre uzaklıkta bulunur Arpaçayır Köyü. Köye geldiğinizde Anadolu coğrafyasında görmeye alıştığımız sürü halinde köyün meydanında salınan kınalı kızlar karşılar sizi. Çatısı saçtan kaplanmış evlerin üzerine düşen yağmurun sesi bir başka atmosfer oluşturur Arpaçayır köyünde. Horasan, güneşin yükseldiği yer demektir. İlçeye bağlı Arpaçayır'ın üzerinden güneş hiç eksik olmaz. Köye giriş yaptığınızda köyün sağlık ocağı karşılıyor sizi. Bir zamanlar hizmet veren sağlık ocağı şimdilerde ise ıssız ve başıboş kalmış.
Tozlu topraklı köy yollarından ilerlerken ara ara serpilmiş kavak ağaçlarının taş yığma evlere gölgelik yaptığını görürsünüz. En büyük sorunu su buraların. Köyün iki bin yirmide yapılan çeşmesi şırıl şırıl akan suyu ile bereket sunuyor köy halkına. Köyün gençleriyle selamlaşıyoruz. Köyde yürürken gençlerimizi köylerde görmek bir başka güzel duygu. Köyün içinden boylu boyunca akıp geçen bir dere bulunuyor. Bozkırlar içinde akan bu derenin çevresi yeşil bitki örtüleriyle kaplı. Derenin etrafına bir istinat duvarı yapılmış. Su taşmasını engellemek için. Birçok savaş ve zulüm görmüş, bedelleri ödenmiş bir coğrafya burası. Vatan olan bu topraklar için canla, başla savaşılmış, kanlar dökülmüş. Köyde halen kalıntıları olan bir ev bulunuyor. bin dokuz yüz on dört Rus-Ermeni Savaşı sırasında kırk iki şehit verilmiş buradaki bir odanın içerisinde. Burada yaşanan acı geçmişi öğreniyoruz köy sakinlerinin dilinden.
Burası bin dokuz yüz on dörtte Rus ve Ermeni zamanında burası işgal edilirken burada kırk iki tane şehidimiz var. Bu kırk iki tane şehidin ailesi komplesi bir ailede de derdi yok ailelerinden. Köyümüze şehit verdiğimiz aynı bu odalar içerisinde hepsi toplanıp Ruslarla savaş anında mermileri bitiyor ve buraya yerleşiyorlar. Buraya yerleştikten sonra Ruslar, Ermeniler buranın etrafını sararak burada kırk iki tane şehidimiz var. kırk iki tane şehit vermişler. kırk iki tane şehidin içerisinde iki tanesi de şu gördüğünüz Şu gördüğünüz tahtanın altına saklanıyor. Bir tanesi benim dedem Resul Kahraman, bir tanesi de Emet, yine aynı derdi yok. Ve Ruslar alıp götürüyor. yedi sene bu benim bahsettiğim dedemle e, derdi yoklardan bir tanesi de yedi sene boyunca Ruslarda esir olarak duruyor. yedi sene sonra tekrar serbest bırakılıyor ve geri dönüyorlar memleketine.
Köyün geçmişi çok eskilere dayanıyor. Civar köylere nispeten geçmiş tarihe sahip bir köy olma özelliğini taşıyor Arpaçayır köyü. Kültürlerin harman olduğu topraklardır Anadolu toprakları. Bu topraklar Anadolu tarihimizin gerçek tanıklarıdır. Dört köşesinden sayısız söylencelerin, masalların, öykülerin, destanların fışkırdığı topraklar buralar. Bereket dolu barınağında nice nesillere beşiklik yapmış, nice insanlara yurtluk yapmıştır. Şimdilerde başı boş bekleyen taştan yığma evlerin pencerelerinin açıldığı köyün sokaklarında ne hikayeler yaşanmıştır kim bilir. Yemyeşil ağaçların arasında gövdesi yeşile boyanmış, küçük ve huzur veren bir camisi bulunuyor Arpaçayır köyünün. İçerisi çini döşemeli. Cami ibadet ve toplanma yeri olarak hizmet veriyor. bin dokuz yüz on altıda yapılan büyük bir konak görünümünü andıran taziye evi caminin hemen yanında yer alıyor. Köy halkı acı günlerinde taziyelerini burada kabul ediyor. Burada pişen yemekler vefat eden kişinin sevabına dağıtılıyor herkese.
Taziye evinin hemen üst katında bir de Kur'an kursu bulunmakta. Hacı Han Mahmut hayratı olan bu çeşme, işlemeli duvarları, şırıl şırıl akan buz gibi suyu ile güzel bir tını bırakıyor kulaklarımızda. Toprağın içerisine doğru yapılmış, çatısı toprak sıvama, mağara görünümü veren ağılda hayvanlar barınıyor. Hayvanları çetin kış şartlarından korumak için bu şekilde soğuk ve sıcağa karşı önlem alınmış oluyor. Ağılların bahçesinde kırmızı ve krem renkleriyle dolaşan inekler sevimlilik abidesi. Köyde üç tane değirmen bulunuyor. Bir tanesi köy merkezinde, ikisi ise köyün etrafında bulunuyor. Belediye tarafından köyde yaşlı ve kimsesizler için yapılan prefabrik evleri görüyoruz. Yeni yapılan dört katlı ilk ve ortaöğretim okulu halen hizmet vermeye devam ediyor. Dört ayrı köyden taşımalı sistemle öğrenci geliyor buraya öğrenim için. Yağmurun ardından gökyüzünde beliren rengarenk gökkuşağı yükseliyor Arpaçayır köyünün üzerinde. Belediye ve muhtar işbirliği ile birçok hizmetler yapılmaya devam ediyor. Yeni yapılan taş evler, logar çalışmaları, parke yol çalışmaları tüm hızıyla devam etmekte. Hayvancılığın yanı sıra tarım işleri, bağ, bahçe, ekim dikimi de yapılıyor. Bahçelerde patates, turp, marul, salatalık, soğan, her türlü sebzeyi görmeniz mümkün.
Güneşe bakan çiçekleri en güzel halini sergiliyor Arpaçayır köyünde. Köyün her tarafında sapsarı ayçiçeklerini görmeniz mümkün. Köyün her tarafında tarım aletleri var. yedi bin dönüm arazisi bulunan Arpaçayır köyü, yılda yirmi bin dönüm saman balyası yapıyor. Köyün muhtarı Kamuran Kahraman, Arpaçayır köyünü anlatıyor bize.
iki bin on dokuzdan beri bu yana muhtarlık yapıyorum ben. Köyümüz Sefevilik'ten beri vardır. Tarihi olarak ta eskilerden beri köyümüz kurulmuş bir köydür. Arşivlerden geçmiş olan bir köydür. Bizim yazın çok gelenimiz yoktu. Ta ki iki bin yirmide yeni yerleşimler oldu. Bir yeni İstanbul'da gelen arkadaşlar, komşularımız oldu. Bir dört beş tane ev yeni yapıldı. Nüfus olarak da beş yüz elli ile altı yüz arası değişiyor. Biraz kışın beş yüz elli, bir elli tanesi de dışarıda geliyor. Yaklaşık bir altı yüzü buluyor. iki yüz seçmen olarak da iki yüz yetmiş sekiz tane seçmenimiz vardır. Geçim şu şekilde hem hayvancılık yönünde hem de tarımsal yönde iki tarafta da geçirmekteyiz. Bizim köyümüz genellikle besicilik olarak her sene yaklaşık bir bin tane hayvan besi olarak İstanbul'da katkılar katarak köye katkı sağlıyorlar. Da, tarımsal olarak da köylerimiz, köyümüz yaklaşık bir yedi bin dönüme sahiptir arazi bakımında. Ot bakımında da ve mera alanımız da geniştir. Ot bakımında nerede baksan bir yirmi bin balya çıkmaktadır. Tarımsal olarak ot, saman bizi kendi köyümüze yetecek kadar sağlıyoruz biz.
Hiçbir zaman doğduğu toprakları terk etmemiş, etmeyecek ve öldüğünde bile bedeni bu topraklarda kalacak köy sakinleri her zaman var olacak. Köyden ayrılma vakti geldiğinde selam gönderecekler sizinle beraber Arnavutköy'e, sevdiklerine, çocuklarına, torunlarına ve Arnavutköy Belediye Başkanı Ahmet Haşim Baltacı'ya. Hoşça kalın diyoruz.